Abi şu anda bir şey keşfettim. Agent'a T S Morph kütüphanesi var. TypeScript kütüphanesi. Onu verdiğim zaman bakın. Bütün refactor işlemlerini hepsini otomatik olarak bam diye yapıyor. Şu an mesela hepsini yaptı. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela benim feature dosyam vardı. Feature dosyam içerisinde function'lar var. Şimdi size göstereceğim. O function'ların hepsini istediğim şekilde do- dosyalara koyup function'lara ve function'ların kullanıldığı her yerleri isimlerini de değiştirecek şekilde sıfır hatayla, abi sıfır hatayla refactor ediyor. Ve bunu kendisi yapıyor. Yani ben script ya da C L I yazmadım. Sadece kullanması gereken tool'u söylüyordum. Bir de birkaç tane hatırlatma notlarım var. Yani gerçekten tool'um var T S Run Help diye ama bu sadece bir şey, yapay zekanın TypeScript scriptlerine erişebilmesini sağlıyor. İlgilenen olursa bana yazar, ben paylaşırım onunla. Kod şu abi, T S Morph kullan diyorsun. T S Run benim kendi kütüphanem. Ve işte refactor işlemleri için ona ufak tefek hatırlatıcılar veriyorsun. Ne yapması gerektiğine dair. Ve kendisi yapabiliyor. Tek shot'ta bunu yaptıracağız. Şimdi tekrardan yaptıracağım. Canlı şu anda, yani anlık ben yeni keşfettim. Hemen kaydetmek istedim çünkü enerji kaybolmasın diye. Ama bayağı iyi, <laughs> bayağı iyi. Yani normalde saatler ya da yirmi otuz dakikaların alacağı bir refactor işlemini bir dakikada yapıyor. Tabii ki sonuç bu. Bir dakika ulaşana kadar ben de yirmi, yarım saat harcadım da. Ama umarım bir sonraki denemede de çalışır. Zaten bir sonraki denemede yeni bir agent çalıştıracağım. Onu deneyeceğim. Şimdi bakıyorum. Bakayım ne yapmış hemen hızlıca. Ha, hala format bozuklukları var. Yani o kadar hızlı yapıyor ki bakın şu an V S Code hata veriyor ama halbuki çalışıyor. V S Code bile yetişemiyor. Çünkü restart yapmam lazım server'ı. T S server restart yapınca çalışıyor. Şimdi, şimdi agent'ı size göstereceğim. Bak baştan yapalım. Bir şuna bakayım. Ne abi bu? Okey, format kısmını biz kendimiz yaptırırız. Kendi format scriptimizi yaptırırız. Şimdi sen istediğim şey şu abi. Bunu komple sil geri. Git, git geçmişini komple geri al. Ve yapacağımız şeyleri söyle. Şu an kayıttayız. İzleyenler olacak. Onlara ne yapacağımızı söyle ve sonra bam diye yap abi. Hadi bakalım. İlk defa agent'a ne yapacağımızı söyletiyorum. <laughs> Hadi oğlum. Çok iyi abi ya. Şimdi ben de anlatırım da. Şimdi bak olay şuydu. Önce geri alsın. Benim çok büyük bir projem var şu anda. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Bakın etkilenen dosyalara bakın. Yani kaç tane var. Bunların hepsi değişiyor. Ve değişiklikler de işte function taşıma işlemleri, kütüphane taşıma işlemleri var. Ama şöyle bakın. Media storage kısmı var. Yani mesela speech kısmı var. Burada mesela speech functionlarım var. İşte text, speech, synthesize from Hammerspoon tarzı böyle ekstra functionlar. Yani neyse, bunların çok kritik önemi yok. Ya da etiketleme functionları.
Text kısmına gidelim. Mesela bakın burada translate text tarzı yapılar var. Bu ne yapıyor abi? Şuradaki compressed from Telegram var mesela. Bunu abi koparıp dosya oluşturuyor ve dosyanın içerisine koyuyor. Yani function'ı oraya koyuyor. Ayrıca bunu text'ten aldı. Başka bir function, dosyadan da başka bir function aldı. Mesela bunu aldı, oraya koydu action'ı. Sonra insert text kısmı var mesela. Insert text Hammerspoon Telegram. Onları da save text diye bak buraya aldı kendisi. Hatta birkaç tane daha almış. Ve bu abi sıfır kayıplı. Çünkü bu scriptle yapılıyor. T S Morph'la. Şimdi yapacağız. Bakın şu an geri aldım hepsini. Şimdi bakın şu features içerisinde actions diye bir dizin de yok zaten. Features içerisinde öyle karışık ve rastgele bir şekilde duruyor. Hatta bak şu an V S Code kovalayamıyor bizi. Çünkü çok fazla şey değişiyor abi. Şimdi geri aldı kendisi. Demo moduna başlattı. Bakın yapacağı şeyleri gösteriyor şurada. Dediğim gibi features içerisinde function'lar var. Bunları da kendisi keşfediyor. Yine T S morph komutuyla. O function'ları buluyor şuradaki features'lar. Sağ taraf yani. Sonra onları şuradaki hedefe, sol tarafa bakın. Şurada save media tarzında bakın parçalayarak function'larımı oraya koyuyor. Şimdi tek atışta yaptım. Bak görüyor musunuz? <laughs> Abi yani bir ses efekti falan olsa okey olurmuş belki. Şu anda action'a geçti hepsi. Şurada bakın. Features boş. Ve şu an V S Code yakalayamıyor. Çünkü çok hızlı değişiklik oldu. Cursor kullanıyorum gerçi. Cursor biraz bok gibi. Ama şu anda bakın bütün değişkenler geçti buraya. Her şey okey, sıfır hata abi. Muazzam bir şey T S Morph. Kesinlikle oynayın bununla. Yapay zekanıza söyleyin. Öncelikle tabii projeniz Git version olsun. Çünkü patlatmasın. Geri alma şansınız olsun. T S Morph abi. T S Morph. Tekrardan açayım. Talimatları da şurada. T S Run kısmı benim kendi custom daemon'ım. Yani direkt yazılan kodu TypeScript'te çalışıyor. Bunun yerine siz bun e de kullanabilirsiniz. Bun e ya da bun c olması lazım. Neyse artık o. Escaping problemleri olabilir. Onun içinde şey deyin. Dosyaya yazdırın yani. Bir de T S Morph kütüphanesini indirmeniz lazım. Şu. En kilit nokta burası zaten. Abi inanılmaz iyi. Bu bütün refactor projelerini, ölen projeleri, her şeyi kurtarır. Ben fazla refactor yapıyorum çünkü düşünce modelimi buraya yansıtıyorum. O yüzden muazzam bir tool. Neyse. Nasıl kapatıyorum bunu? Ha şurada. Lan her seferinde aynı hata. Git lan.